Geldi.
Dur üstümü boşaltayım da beni al diye dayıyı arayayım, dur dur.
Ben bir kaçıyorum Ogi'cim, haberleşelim, ara beni.
Görüşürüz Lukas'ım, tamam.
Evet.
Efendim.
Beni al, babamın üstünde beni al.
Gel gel.
Boşalttım.
Gel alıyorum gel.
Ben de
Çek sağa çek. Kaç yaşına geldin?
Dayı, dur dayı. Dayı dur, gerçekten dur. Polisleri. Dayı dur bak, bunlar kötü adamlar değiller, dur.
Yok amına koyayım, ceza yazacağım diyor, sikerim bunların amını. Dayını sikerim, yürü git.
İşlerken ben yazılı rapor tutuyordum. MVP çıktı.
Hiçbir yerim yerim yarram şarkı var defol.
Dayı yap şovunu.
Siren görmüyorum, siren görmüyorum. Çakar düğme, evet. Evet ben de öyle düşünüyorum, evet.
Dayı ne kötü şarkı tercihi bu da ya. Dayı seni kutuladılar dayı. Bak kutudan çıkamazsın dayı, bırak artık. Vazgeç, LSPD'ye teslim ol.
Kaçmam oğlum, çek sağa lan. Helal konuşuyor, çek teslim ol.
Amına kodum nigisi ne anlatıyor?
Ne diyorsun lan sen?
Dayı.
Ne kadar ırkçı.
Dayı bak LSPD'den kaçamazsın.
O sonuncuyu söylemeyecektin işte. O sonuncuyu
Bak silahı sana doğrula, in araçtan in.
Dayı silah sana doğruluymuş. Öleceksin dayı, canımızdan önemli mi? Dur dayım.
Çek kontağı al oradan, çek kontağı al oradan.
Elinden silah alırım mal orospu çocuğu, o kadar tutma.
Denesene.
Dener mener beyefendi, siz de öyle demeyin, öleceğiz burada ya.
deneme, Sakın deneme, sakın deneme.
Doğukan şuna bir şey de, Doğukan durdur şunu.
Yapma. Yapmak istemediğim şeyler yaparım, yapma. Bitti dayı, bitti bak. Game over.
Dayı, sıkmak istemiyoruz bak, yapma.
Oğlum çekin de arabayı.
Dayı zaten Marcus Wolf var, nasıl kaçacaksın dayı? Adam trafik bilim eğitim binbaşısı amına koyayım.
Yapma.
Aynen öyle dayı.
Çık amına koydum binbaşısı seni.
Dayı kaçıyor.
Pes yok orospu şarkı çok iyi.
Çek artık sağa.
Arkadaşlar bir şey yapmadım. Focus me piece of shit. Ananı bak söverim anana. Arabama vurma.
Dayı ne yapıyorsun?
Arabamı vurma diyorsun, arabayla binaya giriyor lan.
Dayı ne yapıyor? Ah! Aa! <laughs> Fatih Klarıç yarrayın. Kendi dayı. Aa!
Bırakayım.
Bak şu an yiyeceğin cezadan kamu malına zarar kessem sana ne yaparsın ya?
Man.
Mal diyor ya. Dayı kaç dayı, bas dayı bas. Şarkıyı mı dayı?
Yemiyor ki orospu çocuğu maymun gibi.
Dayı sürdüğün arabanın da amına koyayım. Ah.
O kız var mı ya? Çok susarım.
Ogi mental rahatsızlık ver ona, mental rahatsızlık ver. Bağır kulağına orada kaza yaptı, bir şey yaptı. Durmayacak bu.
Dayı torpidodan alırsın, torpidodan. Dayı öleceğiz.
Alo.
Hey dayı.
Ne yapıyorsun dayı?
Dayı polisten kaçıyoruz bu dayıyla.
Lan oğlum saçmalamayın amına koyayım.
Neyi saçmalamayalım?
Alayım sizi bir yerden. Alayım sizi bir yerden.
Vallahi mı? Kaçıracaksın mı?
Ne yapayım, kaçıracağım?
Tamam dayı nereden? Kırmızı otopark.
Dayı kırmızı otoparkta ben arabayı park edeyim. Siz de inin benim arabaya binin. Nasıl fikir?
Dayı.
Ya da bir şekilde egze garajın içine girin.
Evet.
Ben egze garajdan alayım sizi.
Tamam. Bağ dayı Efecan egze garajın içinden bizi kaçıracak.
Ona gram güvenim yok.
Egze garaja giriyorum ben bu
Siktirsin gitsin.
Sana güvenmiyormuş.
arabayla.
Güvenmesi için Bağ dayıyı ara birader.
Dayı numarası yok bende.
Numaran yokmuş dayı onda.
Dayı Güvenmiyor ya?
güvensin bana diyor. Dayı niye güvenmiyor diyor Bağ dayı.
Bak neredeyse kaçırayım onu. Atlayacak bir yere geçeyim.
Bak.
Oradan <clears throat> atlayın buna binin kaçırayım sizi.
Tamam dayı, Egze garajın içinden alsın bizi bak gerçekten.
Egze garaj olmazsa başka bir yerden alayım.
Başka bir yerde olur diyor dayı.
Dayı beni dinleyin.
Öleceğiz dayı, dinlesene.
Beni dinleyin.
Onunla muhatap olmuyorum.
Cranberry'nin oradaki otoparka çekin. Bizim Delibal'ın arkadaki otoparka çekiyorum. Binin kaçalım.
Dayı diyor ki Tamam.
Çocuğu yüzünden bu halde.
Tamam.
Çok kötü, çok kötü bak.
Tamam mı?
Aa dayı diyor ki Delibal'ın arkasındaki garajdan binin arabaya kaçalım beraber.
Tamam gidiyoruz.
Aynen. Atlayın, kaçalım.
Geliyoruz geliyoruz Efecan geliyoruz.
Tamam hadi.
Nasıl kaçacağız oğlum? Nasıl atlayacağız? Nereden atlayacağız?
Dayı direkt garajın içine gir, bu arabayı değiştir.
Nerede?
Delibal'ın arkası.
Tekilala.
Aha Tekilala Delibal.
Tamam. Bu arabayı da yani yapanın amına koyayım.
Ya dur artık dur. Dur yaşlı bunak dur.
Dayı öleceğiz.
Ananı sikerim bak bana.
Öleceğiz ya.
Aha, ana şu be.
Patlayacağım patlayacağım.
Dayı bir şekilde mesafe aç öyle yap. Dayı garajda duruyor çocuk.
Gördüm gördüm gördüm.
Sen şu an hiç kaçamazsın. Buhar yoluyla haberleşiyoruz. Farkında değil misin?
Bak arabama vurma ananızı sikerim.
Dayı.
Oğlum Cranberry'de ineceğiniz, oradan yürüyerek kaçacağınız Delibal'a.
Oha amına koyayım.
Arabası durdu 10.57. Bir arabadan. Evet teslim.
Vallahi kaçıyorum.
Yapma bak sıkarım tekerine yapma.
Hayır hiç Hiç öyle kötü bir niyetim yok.
Dayı vazgeç.
Sık. Yine arabadan in in bak gitti tekerin hiç kaçamazsın.
Ben nereye geçeyim? Ben nereye geçeyim?
Siz uzaklaşın, siz uzaklaşın. Aracın üzerinde.
Arabama bindi bu abi. Gel biz uzaklaşalım. <laughs> Vuramadı.
<laughs> Dayı arkada arkada. Git yakalat onu öbür taraf 1005'in önünde yakalat onu. 1005'in önüne koşuyor. Sağa dön sağa dön sağa dön. Bak bu aradan çıkacak. Yok yok boşum. Kapat burayı kapat.
Kapattım.
Oh ya.
Yakaladılar, yakaladılar galiba.
Amına koyayım öldürecekti lan bizi.
Beyler teşekkürler.
Ne demek Markus? Bak bak.
Ya, koşma üzerime doğru, ateş ederim.
Tamam, hiç kötü bir
Yapma yapma.
Dayı ateş ederler, yapma dayı.
Bak, yapma.
Dayı yapma dayı, ateş ederler.
Dayı yapma dayı. Teslim ol.
Dayı ateş ederler.
Teslim ol.
Teslim ol dayı, devletten kaçılmaz.
Devlet hep 18 yaşındadır Bahattin.
Ananı sikeyim, nerede lan? Göremedim.
İyisin Doğukan.
<laughs> Aman aman.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar dayımı sadece ben sakinleştirebilirdim. Dayım iyi misin?
Efecan Bey çıkın çıkın, bırakın bırakın bize. Kelepçele, meçez hızlı.
Kusura bakmayın.
Anlaşıldı.
Sizin için yaptım. Ben ondan anlaşırım. Kusuruma bakmayın.
Umarım
Doğukan'ım kusura bakmayın Markus.
Sonunda.
Yapma o.
Kartuş çıkarabilir misiniz?
Tamam, yakalandı. Terör estirdi ya şehre.
Al mekanı.
Kanka sorma ya.
Arabama zarar vermeyin diyor, arabayla binaya giriyor.
Kanka sen gördün mü bizim uçuşları?
Ben bu adamı kovalarken M1'dim. Kıdemli çavuş oldum. Hala aynı adam ya.
Ben dedim Markus Wolf kıdemli bilmem ne trafik birimi eğitimi dedim amına koyayım dur dedim.
Bak bakalım.
Öldü mü lan bu? Dayı.
Ya bu gene pis pis bana bakıyor ya.
<laughs> Ya.
O zaman da bana böyle bakıyordu o gün.
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz özledim ya.
Yaslan bakayım araca. Araca yaslan, araca yaslan.
Hadi gidelim.
Gel buraya gel. Araca yaslan.
Oğlum beni köpek gibi çağırma.
Olay neydi bu arada?
Anana avradına küfür ederim ben.
Olay neydi?
Bak.
Ne diyorsun zaten?
Dayı, dayı.
Nereye gidiyoruz? Ne var?
Bir yaslan da.
Dayının anasını sikerim. Çık git.
Aracı az kesip yollayalım o zaman.
Hayır.
Üstünü arayalım.
Ne var?
Gel buraya, gel buraya.
Bir de 10 kamu kesin ya.
Kanka radyoda Neşet Remix'e ne dedin
Ön buradan alsınlar.
Yaslan yaslan.
Doğukan?
Ne amına
Bagaja.
Aman abim zaten anlamadım ki, durdu bir yerde şarkıyı verdi, ulti açtı diyoruz.
Gel doğru yaslan. Mackenzie gereken işlemi yap.
Bir yerde durup şarkı
Anlaşıldı.
Kelepçeli.
vermeci.
Bırak adamlar yapsın yapacağını hadi.
Yaslanalım.
Kelepçeli değil ya.
Biraz sol tarafa gelir misin? Orası biraz dar. Sığamıyoruz.
Karnım aç.
Mackenzie.
Tamam duyuracağım. Biraz sol tarafa gel. Dinle çavuş.
Ne biçim konuşuyorsun sen bana seksist cümleler.
İşlemlerini, hallet işlemlerini de.
Wolf ne diyor bu?
Arkana yaslan.
Bahattin Bey, lütfen aracı açık bir yerde yaslanır mısınız?
Heh, aynen öyle.
Yaşlı
Aracı yaştan demedim mi dedim bana amına koyayım.
Tamam, uygun görmemiş personel. Ne rica ediyor bak.
Bu Baylor bayağı iyiymiş ya. Satılık mı?
Yok.
Düşünürüz, konuşuruz ya, bizim galeri var.
Yok, yok. Evet, galeri sahibi Bahattin Klarnet.
Ama şimdi bunun ön tampon yamuldu, vurdunuz ya. Satarsınız önce.
Siz sıfır alırsınız.
Bizim galeri var. Bizim galeri var, ayarlarız.
Abi bana niye M4? Onu anlamadım.
Yok yok sakin. <laughs> Rüşvet mi teklifiydi bu? Hani biz ayarlarız. Bazı şeyleri görmezden gelin.
Az önceki kovalamacada kafam eskilere gitti.
Ya sabır böyle.
Eskilere gitti kafam.
Sorma sorma. Radyoda <laughs> Reşit Demix 2020. <laughs> Efendim Caner.
Bakalım üstünde neler var.
Çok merak ediyorum.
Neyle besleniyor acaba? İyi koşuyor da.
Çok iyi koşuyor ya.
Bu bak amına koyayım, bu yaşta bunu nasıl koşabiliyor böyle ya?
Bari arabayı düzelt.
Benim yediğim şeyden yedi galiba.
Sanırım uyuşturucu da kullanıyor beyler, haberiniz olsun.
Alo.
Alo.
Ne yaptınız?
Abi çok garip olaylar ya, anlatırım.
He, araba nasıl?
Araba nasıl? Doğukan Poyraz kaçılan arabayı soruyor. Caner de kendi arabası olduğu için. Nasıl diyeyim?
Araba yani sen gördün.
Feci kötü.
Araba Çok kötü.
kötü.
Eski Drivers günlerine geri döndük desem anlarsın.
Telefonunu arayayım bakalım senin.
Araba paramparça.
Vallahi sorma.
Araba dağdan uçuyordu az önce.
Dağdan uçuyordu Marcus Wolf onaylı.
Oho. Taklalar temiz taklalar. Dur neredesiniz? Neredesiniz? Hunter Sorayı.
Binmeşin önü, binmeşin önü.
Tamamdır.
Tamam.
Sizin araba nerede Keriba?
Arkada otoparkta.
Al istiyorsan git.
Ben arabayı alayım geleyim.
Geri çay içelim ya.
İçelim abi, içelim.
Beyler siz de yorduk, kusura bakmayın.
Önemli değil işimiz.
Halbuki biz yormadık yani. Biz verdik daha doğrusu.
Birazcık yaramaz da.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bakın ben yaramazlık yapmadım.
Söyle,
Poyraz Bey. Poyraz Bey. Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bir yakınlaşır mısınız rica etsem? Bir sağıma gelir misiniz bakın? Benim sol kulağım duymuyor.
Evet, sol kulağı sağ <laughs> bu arada.
Ya hala polisten mi kaçıyorsun sen yani?
Bir de eli kolu da tutmaz onun ya.
Evet, eli kolum da tutmaz. Ne oluyor amına koyayım, ne oluyor? Hiçbir şey yok, bir şey yok.
Aa!
Abi bizimkiler.
Şerefsiz.
İyi misiniz Caner?
Salak bir orospu çocuğu ya bu.
İyi misiniz?
Salak bir orospu çocuğu ya.
Bu bir de kaçabileceğini sanıyor şu saatten sonra ya.
<laughs> Yiyecek
İyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
EMS talep edebilirim. Bölgeye var mı bir alan?
Kurtaramayız yoksa. Girsin sorguya orospu çocuğu.
<laughs> Foto attı.
Telefonu nereden buldu amına koyayım?
Dayı 1005'inde takılıyor dayı. 1005'inde takılıyor dayı. Kahve içiyor dayı.
Çıksın kapıya çıksın.
<laughs> Dayı geldik, gel gel arabaya gel.
Yok ya, gel kahve ısmarlayayım.
Dayı.
Ben de
ısmarlama,
içine mi karışmış?
Gel gel gelin oğlum, gelin iki sohbet edelim amına koyayım. Hadi kapat.
Tamam.
Gel.
Çabuk binsin çabuk.
Gelin sohbet edelim diyor dayı. Kahve içiyorum diyor.
Lan. Ay amına koyayım gel.
İhbar edelim, ihbar edelim.
Dur dur ben halledeceğim.
Hoş geldiniz.
Lan dayı, lan dayı.
Lan dayı var ya hiç uslanmıyorsun ya.
Oğlum bazı şeyler anladın mı? Şeydir yani, kalır.
Ben söyleyeyim sana artık.
LSP'de fotoğraf atacağım burada. Var mı benim gibisi yazacağım altına da.
Twitter'a at. Twitter'a at.
Gönderdim ihbar.
Ne yazdın?
Kriminal suçlu Bahattin Klarnetçi burada yazdım.
Kriminal suçlu. Bence sen Alparslan abiyi dinlemeliydin herhalde dayı.
Ya galiba ya.
Oh be. İyi ya, bugün iyi şey attık ya. Neden ona?
Stres, stres. Stres babacım, stres.
Terledik yani. Demek beni istemiyorsun Efecan ha?
Ben istiyorum dayı, ben şaka yaptım.
Birkaç gün içerisinde döneceğim zaten geri.
Eğlenelim diye. Hayır ya, manyak mısın?
Daha da muhtemelen gelmem.
Manyak mısın? Ben şaka yaptım bugün eğlenelim diye böyle.
Yani burada siz varsınız diye size vakit geçiririz diye düşünerek hareket ettim de.
Eğlence dayı, eğlence.
Öyle zaten dayı, başka ihtimali yok. Ben oda bile verdim sana.
Bazı şeyler artık eskisi kadar İyi olmuyor. Eskiler eskiden güzelmiş demek ki. Yapacak bir şey yok.
Hayır canım, süper, hala süper. Drama yapma da şimdi gece gece.
Ya dramayla alakalı bir şey değil ya. Yani birazdan alınacağım mesela. Adamlar muhtemelen silahla gelecekler.
Geliyorlar bile dayı.
Taserlayacaklar vesaire.
Yok direkt elini hiç zorluk çıkarma.
Yani-
Bence de hiç zorluk çıkarma.
Buradan çıktıktan sonra dediğim gibi içeriden çıktıktan sonra da muhtemelen Miami'de olurum, daha da göremezsiniz.
Alır elini.
Ha, hayır saçmalama ya.
Dayı drama yapma ya.
Bahattin Kırlangıççı yavaşça ayağa kalk, ani hareketlerden kaçın.
Gel al, gel al.
Hadi dayı biz seni alacağız.
Bir şey yaptığım yok ya.
Biz seni alacağız içeriden.
Tamamdır, yavaşça.
Herhangi bir duruma karşı bir şey yapma.
Sakin olun, zaten Biz ikna ettik zaten, teslim olacak.
Tamam.
Sakin olun siz de.
O yüzden sert müdahale yapmıyoruz şu an.
Gayet sakin.
Tamam tamam Wolf.
Ha, dayı.
Hiçbir şey yapmayacağım Wolf. Sadece gelin al, hiçbir şey yapmam.
Tamam.
Gel.
Bendesin Mekenzi, yaklaş yavaş.
Ayağa kalk, sağ ol, ellerini havaya kaldır.
Mekenzi arkaya doğru sikimi doğru bir indirsem donumu amına şok olacak gibi bir hareketim var.
Şimdi yaklaş kelepçe.
Gel amına koyayım. Gel diyorum sana, gel.
Eller havada, eller havada,
Gel artık.
Dayı, dayı, heh.
eller havada.
Ellerini havaya kaldır.
Dayı, onları dinle, onları bak. Onlar da sert yapmıyor.
Bahattin Bey, sıkıntı istemiyoruz lütfen. Sakin dediklerimizi uygulayın.
Tamam gel oğlum al, gel diyorum, arkamı dönüyorum gel.
Kendi güvenliğimiz açısından sakin olun lütfen. Yaklaş Mekenzi, bendesin.
Amına koyayım.
<laughs> Salak ya. Böyle diyor hala ya.
Wolf hamle.
Mekenzi yaklaş, al artık.
Wolf'ten sersemletici vuruş.
Bura
Arkana dön.
pek işe yaramıyor da.
<laughs> Adama teaser işe yaramadı. Sen mi lan işe yarayacaksın?
E Zurna. Ya mal ilk önce kelepçeleyeceksin ha.
Vur şu kelepçeyi artık oğlum.
Bahattin Bey.
Kelepçe vursana.
Sakin ol. Mekenzi hadi kardeşim, ben Allah da gidelim hadi.
Kelepçelerim çalışmıyor.
Mackenzie'nin en zor günü. Yaz amına koyayım.
Herkesi cinnete getirdi ya bugün.
Sizin
Ay ananı.
Abi Bahattin Klarnetçi.
Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Adamı
Mekenzi yapacağın işi sikeyim Mekenzi. Sıkıntı yok aslanım benim.
Kelepçeledim.
Dayı biz çıkışta alacağız seni.
Tamam. Wolf. Poyraz.
Elindeki Kıdem de elindeki kelepçe
Dayı biz direkt ziyarete mi geçelim?
Geçin, geçin.
plastik ya, onu söküyordum.
Tamam,
Elinde kalmış. Kelepçeleyemedim o yüzden.
Hadi direkt ziyarete geçelim.